Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fırında çiçek ekmek yapacağım. Burada bir miktar unum var. İçerisine 2 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, hamurumuzun daha hızlı mayalanmasını sağlıyor. Ve bir paket kuru maya kullanacağım. Unumun ortasını havuz şeklinde açıyorum. Böyle yaparsam daha hızlı mayalanıyor. İçerisine mayamı koyuyorum. Şekeri koyuyorum. Bir su bardağı kadar ılık su koyuyorum. Biraz bekleyeceğim. Mayamın aktive olmasını sağlayacağım. Daha hızlı kabarması için üzerini örtüyorum. Mayamız 5 dakika gibi bir sürede çok güzel kabarmış. Üzerine tuzunu ekliyorum. Ilık suyumuzla yoğuracağım. Hamurumu bayağı harmanladım. Artık elimle yoğuracağım. Elastik bir hamur olması için bir tatlı kaşığı kadar yağ koyuyorum ve iyi özleştiriyorum. Böyle yapınca ele de hiç yapışmıyor. Biraz da tezgahta yoğurmak istiyorum. Çok güzel yoğurdum. Şimdi bunu leğenime alıyorum. Şimdi üzerine streçle kapatıyorum. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Yoğurduğumuz hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi üzerini açıyorum. Toparlıyorum ve havasını aldırıyorum.
Hamurumuzu tezgaha alıyorum.
Gece yatsın. İyi geceler cebime vereyim. Telefonları şuraya koy.
Hamurumuzdan portakal büyüklüğünde parçalar alarak elimizde yuvarlıyoruz. Kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Büyük olan parçaları da eşit yapmaya dikkat ediyorum. Hamurumuz balon gibi toparlarken bile kabarıyorlar. Bütün hamurlarımı böyle yuvarlayacağım ve tepsime yerleştireceğim. Yapışmasınlar diye aralara birer parmak mesafe bırakıyorum. Bütün hamurlarımızı yuvarladım. Bir tepsi hazırladım. Şimdi bunu 15-20 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Burada da bir miktar hamurum kaldı. Bunu da tavada bazlama yapacağım. Hamurum kurumaması için üzerini de örtüyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. 20 dakikadır mayaladığımız hamurumuzu açıyorum. Gayet güzel kabarmışlar. Ekmeklerimiz daha parlak olsun diye üzerini suyla ıslatıyorum.
Ekmeklerimizi 200 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Aşağı yukarı yarım saat gibi bir sürede de pişeceklerdir. Ekmeğimiz fırından çıktı. Çok güzel de pişmişler. Biz bunu davul fırında yaptık. Fırınımız da bayağı büyüktü. Siz isterseniz daha küçük tepsilerde de yapabilirsiniz. Şuradan üstü çıtır çıtır olmuş. Bir tanesini alarak size son halinde göstermek istiyorum. Altı da üstü de çok güzel kızarmışlar. Bu kadar güzel. Kendi ekmeğimizi kendimiz yaparak hem bütçemize katkıda bulunup hem de daha sağlıklı beslenebiliriz. Yiyeceğimizden fazla olanı soğuduktan sonra buzluğa koyarak ihtiyacımız olduğu sürece tüketirsek hiç bozulmadan taze taze de tüketmiş oluruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı paylaşıp beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.